Yiğit Akü bilanço geldi. İlk bakış yaptığımızda FAVÖK eksi. Şimdi bu hiç hoş bir durum değil. Faiz kazancı yazmış yüz yirmi sekiz milyon. Halka arz gelirlerinin bir kısmı faiz kazancı olarak gelmiştir. Çünkü yatırımlar öyle hemen tamamlanmıyor ve net kâr da eksi olmuş haliyle. Şu anda hissenin F D FAVÖK'ü yüksek gözüküyor. F K'sı eh işte. Tahta büyüklüğü iki nokta yedi milyar. Yani orta boy bir tahta. Küçük bir tahta değil, bunu söyleyeyim. Bu yüzden bilançoların iyi olması lazım veya beklentilerin. Çünkü büyük tahtalar ederiyle bilançoya göre gidiyor genelde. Şimdi grafiğe bakalım. Güzel bir halka arzdı, beğenmiştim. O zaman bir video da çekmiştim halka arz zamanı ama düştü. Sonra biraz bir atak yapabildi, yapabildi. Buraya geldi. Şimdi buradan zaten herkesi döktü. Burada herkes satmıştır. Bir daha düştü. Herkes düşünce mutlu oldu. Dedi ki bak iyi ki satmışız, hisse düştü falan. Sonra bayağı güzel bir rally yaptı. Şimdi buralarda Yiğit Akü alanlar büyük hata yaptı. Çünkü halka arz fiyatı burası. Ki halka arz fiyatı belirlenirken de zaten gelecek projeksiyon düşünülerek fiyat belirleniyor. Dolayısıyla geleceğin bir kısmını satın almış oluyor fiyat belirlenirken. Şu anki fiyat yani işte halka arz fiyatına yakın. Aradan da biraz zaman geçti. Yani fena durmuyor grafik ama bilançoda FAVÖK'ün zayıf olması benim hiç hoşuma gitmedi. Bakalım detaylara. Halka arz gelirleri kullanım yerlerine bakıyoruz. Net gelir bir nokta yedi milyardı. Üretim tesisi ve yeni ürün yatırımları. Burada henüz para kullanılmamış. Lityum batarya para kullanılmamış. İşletme sermayesi epey kullanılmış. Finansal borçların ödenmesi hepsi kullanılmış. Yani evet, yatırımlar yapılacak, bunu biliyoruz. Ama yatırımlar yapılasıya kadar bu paralar zaten faizde tutuluyor ve bakın bu dönemde yüz yirmi sekiz milyon faiz geliri yazmış. Şimdi <laughs> esas işi eksi FAVÖK'ü. Faiz sayesinde daha iyi gözüküyor. Bilançoya bakalım. Nakitler doksan dokuz milyon ama finansal yatırımlar. Evet, burada para piyasası fonu falandır muhtemelen. Para piyasası fonu işte veya kur korumalı neyse, finansal yatırımlarda bir nokta dört milyar para var. Bakacağız detayına. Ticari alacaklar hemen hemen aynı. Stoklar hemen hemen aynı. Peşin ödenmiş giderler bir tık artmış. Bu da bir varlık. Toplam kısa vadeli yükümlülük iki milyar. Peki dönem varlıkları ne kadar? dört milyar. Bu finansal yatırımları çıkarsan çünkü kullanılacak bunların bir kısmı. Halka arzda fonda öyle yazıyor yani fon kullanım yerleri raporunda. bir milyarda ticari alacağı çıkar. O zaman cari oran ehişte oluyor. Gelir tablosuna bakıyoruz. Bu üç aylıkta hasılatı bu. Maliyeti evet kırk milyar kırk milyon brüt kar. Geçen yıl tabii çok daha iyiymiş. Sonra buradan işte yönetim giderlerini çıkarınca, pazarlama giderlerini çıkarınca ne oluyor? Esas faaliyet karı eksi oluyor. Amortisman eklesek amortisman dokuz ayda seksen milyon. Şimdi dokuz ayda bu kadarsa üç ayda çok bir şey gelmez. Yani artıya geçiremez bunu. Zaten bakıyoruz FAVÖK evet eksi. Fin- finansman gelirleri yüksek bu dönemde. Parasal pozisyonla zarar büyümüş yani bayağı bir. Evet, çok büyük zarar gözüküyor ama Tabi bu iki yüz yirmi beş milyon kasadan çıkmadı. Panik olmayın yani. Burayı görmezden gelin. Ama yine de zayıf. Çünkü FAVÖK'ü de eksi yani. Zayıf olduğu kesin. He, evet, faiz kazancını eklersen artıya geçiyor. Evet. Ama bu faiz kazancı her zaman devam etmeyecek. Çünkü kasadaki paraları yatırımlarda kullanmak zorundalar. Nakit akışı tablosuna bakıyoruz. İşletme faaliyetlerinin nakit akışı eksi, kötü. He, şimdi detaya bakıyoruz. Finansal yatırımlarda artış var biliyorsunuz. Bunu eksi olarak yazmış. Ticari alacakların bir kısmını almıştı. Bunu artı olarak yazmış. Peşin ödenmiş giderlerde artış vardı. Bunu eksi olarak yazmış ama yani önden ödenen hangisiydi? Bir avans vardı, bir de peşin ödenmiş gider. Bir de peşin ödenmiş giderler vardı. Evet, malı teslim etmeden önce aldığı gelirler. Mi? Hayır, giderler. Yani önden ödeme yapıyor. Dolayısıyla para çıkıyor. Ticari borçta bir tık artış vardı. Bunu artı olarak yazmış. Borç aldım, para geldi çünkü. Ertelenmiş gelirlerdeki artışı da artı olarak yazmış. Para geldi çünkü. Evet, şimdi işletme faaliyetlerinin nakit akışının eksi olması çok kötü gözüküyor ama detaya baktığımızda bunu finansal yatırımlardaki artış oluşturuyor çoğunlukla. Yani bunu çıkarsan nötre çıkıyor. Çünkü finansal yatırım için işte kur korumalı veya para piyasası fonu neyse onu almak için para ödendi, para gitti. Nakitler gitti yani. Ama firma tam nakit azaldı ama finansal yatırım geldi. Aslında burada bir psikolojik durum var. Aslında aynı şey. Evet, dolayısıyla durum hani evet bence çok iyi değil. İşletme faaliyetinin nakit akışı çok iyi değil. Çünkü bunu finansal yatırımları eklesek nötre çıkıyor. Nötr de çok iyi değil. Ama kötü de değil durum. Ama durum kötü değil. Niye? Çünkü bir önceki bilanço iyiydi. Bakın sıfır altı bilançosu iyiydi. FAVÖK iyiydi. Bu son bilanço zayıf. Evet, yatırımlara yirmi sekiz milyon harcanmış. He, bir alınan faiz var. Bunu da artı olarak yazmış. Bir de iki yüz elli altı milyonluk yatırım yapmış. Güzel. Duran varlıklarda dönem içi girişler görüyoruz. Bakın işte yapılmakta olan yatırımlarda artışlar falan var. Test makine cihazlarda artışlar var. Maddi olmayan varlıklarda işte devam eden Ar ge projeleri falan. Tamamlanan Ar ge projeleri. Evet, finansmandan var mı nakit girişi? Halka arz oldu. Bununla bayağı bir para geldi. Ama bir de bunun üstüne borçlanma da var. Bakın beş yüz altmış altı milyon yeni borçlanma yapmış dokuz ay içinde. Borcumuza gitmedi ama ödedi daha fazla. yedi yüz elli milyonluk da borç ödemiş. yüz altmış beş milyon da faizini ödemiş. Ama yine de halka arz geliri var yani hiç borçlanmasa da olurdu açıkçası. Evet, finansal yatırımlarda vadeli mevduatta tutuyor şimdilik. Vadeli mevduatlarda halka arz sonrası edinilen nakitten oluşmaktadır. E şimdi mesela bir halka arz vardı geçen. Halka arz gelirini faizde tutuyor diye bayağı eleştirildi. E hepsinde durum aynı arkadaşlar. Bu yatırımlar öyle hemen yapılmıyor yani. Hepsi yatırımlar yapılasıya kadar faizde tutuyor. Hatta belki de yatırımı da ağırdan alıyorlar. İşte yok piyasa zayıf, yok faiz gelirleri iyi diye. Şu anda faizde tutmak daha mantıklı bile olabilir. Çünkü yatırım yapacaksın da kar edeceksin de e bakın FAVÖK eksi. E yapma yatırımı daha iyi o zaman diye akla geliyor bu sefer. Finansal yükümlülüklerden bahsediyor. Yükümlülükler az bakın. Kısa vadelisi az yüz altmış sekiz milyon. Uzun vadelinin kısa vadesi yüz altmış. Uzun vadeli borçlanmalar yüz altmış iki.
Yani nakitlerine göre az kalıyor bunlar şimdi. Sonra bunların faiz oranı vermiş. T L faizi düşük bu arada. yüzde otuz yedi fena değil. İşte bunların zamanlarına göre vermiş ama hangi para birimi, hangi faiz oranı bunu vermemiş. Bence vermesi lazımdı daha şeffaflık adına. Net yabancı para pozisyonu eksi de. Dönem varlıklarının bir kısmı döviz bazlı, ticari alacaklarının bir kısmı döviz bazlı. Parasal finansal varlıklarında döviz düşük. Demek ki T L faizine yatırdılar çoğunlukla nakitleri. Yükümlülüklerde dövizler var. Yani ticari borçların bir kısmı döviz bazlı mesela. Finansal yükümlülüklerin az bir kısmı döviz bazlı. Parasal diğer yükümlülükler varmış. Yani döviz bazlı da yükümlülükler var ve hatta daha fazla, sonuç olarak net yabancı para pozisyonu eksi. Ama şu anda döviz gidemediği için şu anda bir sorun yok. Yiğit'in takasına bakalım. Haftalıkta City Halk satıcı, Bank of vakıf alıcı, aylıkta vakıf info satıcı, Ak City alıcı. Son durumda herkeste az az var. Öyle çok manyak bir şey görmedim takas. Yiğit'i özetleyelim. Son bilançoda F A Ö K'ün eksi olması hoş değil. Halka arz gelirleri faizde tutuluyor ve faiz kazançlarıyla durum iyi gözüküyor şu anda. Ama bu faiz kazançları hep olmayacak. Çünkü yatırımlarda kullanacaklar. Ve yatırımlar da öyle hemen bitmiyor. Diyelim tamam faizi bozdun, yatırımı yapmaya başladın. Bitesiye kadar faiz kazancından mahrum kalıyorsun. Esas işinden kazancı son bilançoda zayıf, FAVÖK eksi. Tahta orta boy, F D, FAVÖK ve F K ucuz değil, yatırımlar tamamlanasıya kadar hisse büyük ralli yapamayabilir. Boyayalım özelliklere göre de. Evet, iyileri yeşil, kötüleri kırmızıya boyadım. Video izleyenler eğer abone değilse yüz bin abone olmam için abone olursanız çok memnun olurum. Katıla basıp yüz lira alırsanız burada da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir sorsa tanıtıyorum. Bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.